Selam Yavuz Efem, ne yapıyorsun? E harfi yapıyor benim oğluşum. Bakın bu E'lerin hepsini o yaptı. Hadi yap anneciğim büyük E'yi.
Hı. Yapayım mı?
Evet yap aşkım.
O da mı istiyorsun?
Heh. Bebeğini vereceğim anneciğim senin. Evet altta da bir çizgi yapıyorsun. Bir tık daha uzatabilirsin.
Hı.
Azıcık. Ama alttaki çizgin biraz yukarı doğru oldu aşkım.
Hı.
Onu düzle alttaki çizgiyi. Düz çizgiden. Düz çizgiden yap. Heh. Tamam şimdi küçük E'yi yapalım. Küçük E.
Şimdi oradan yaptı.
Evet. Küçük E. Şuradan şuradan.
Evet. Tutuldu. Tahminlerden doğru musun?
Sen kameraya bakma. Ben seni çekmiyorum şu an. Sen E'ni yap.
Tamam. Anne, orada mı?
Evet.
Bakın şimdi hazır mısınız?
Hazır mısınız? Yavuz Efe küçük E yapıyor.
1 4 1 2 3 başla.
<laughs> Evet hadi başla bakalım.
Oradan tutuyorsunuz. Oradan görüyorsunuz.
Evet Yavuz Efe'min E'si böyle oldu. Çok güzel E'ler yapıyor. Büyük E'ni de yap anneciğim şimdi tekrar.
Bakın çocuklar orada yapıyor mesela.
Bakın evet bazı...
Bir tane tiş orada yapıyor. Bak.
Tamam şuraya yap. Burada göster aşkım.
Orada. Bak bir tane tiş yanlış yapıyor. Bak o benim tişimmiş işte.
Heh.
Bana onu orada yapıyormuşum. Orada yapıyormuşum. Baktım oraya. Orada baktım.
Sen öyle yapıyorsun. Tamam.
Orada yapıyorum. Tiş de orada yapıyor.
Nasıl yapıyor?
Orada.
Biraz önce çizdiğin gibi çiz. Biraz önce şunu şöyle doladın ya, öyle yapıyorlar dedin.
Hı. Bak.
Nasıl yapıyorlardı?
Orada yapıyorlar.
Konnichiwa. Heh, bak bu da yanlış değil mi?
Evet. Onda yanlış.
Evet.
O da yanlış.
Evet. Hangisi doğru?
Ama o
O doğru değil mi?
da yapalım onu. O da yaptım. Ve verdim.
Evet. Hadi sen şimdi dersini çalışmaya devam et Yavuz Efe Bey.
Şimdi bak orada da yapıyorlar. Bak orada da yapıyor. Birisi orada yapıyor.
<laughs> Evet, hiç olmaz.
O iş olmaz. Ona hayatta bir şey oluyor.
Evet.
O bir şey olmuş oluyor.
Hadi bakalım.
Devam devam.
Dümdüz bir çizgi.
Hani ben orada yapıyorum ya. Çok saçma bir şey.
Tamam. Dümdüz çekiyorsun. Orta çizgileri belli zaten anneciğim. Gideceğin çizgilerin.
Oldu mu?
Evet.
Dur oturayım.
Küçük E. Evet.
Şimdi biraz daha boşluk bırakıyoruz. Küçük E yapıyoruz.
Oradan.
Evet.
Artık ben arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Annem hiç orada yapmasına gerek yok.
Evet. Ben bir kereliğine, hatta onu videomda da belirtmiştim hiç yapmıyorum diye. Ama o günde birleşik harfler biraz zor olduğu için destek olmak adına yapmıştım.
O da mı? O da mı?
Hayır, dümdüz çizgi çekiyorsun. Artık daha da yapmıyoruz. Gördüğünüz gibi Yavuz Efem zaten yapıyor benim oğlum ya.
Aslan, aslan.
Aslansın, kaplansın, aşkım.
Hayır aslan değil. O tuz tuz.
<laughs> Şu alt çizgileri biraz daha özen göstermemiz lazım aşkım. Bak buradakileri çok güzel yaptın, gördün mü? Bak ama buradakiler biraz daha özensiz olmuş gibi oldu.
Ne yatında matında da dışarıda dedim.
<laughs> Yerim ben seni.
Ay uzattım.
Tamam. Zamanla elin alışacak zaten.
Ay düşüyordu.
Ama gerçekten küçük E'leri güzel yaptın. Buradaki E'yi de çok güzel yaptın.
Onu baktı. Onu bitirdim, onu bitirdim, onu bitirdim, onu bitirdim, onu bitirdim, onu bitirdim.
Hepsi bitecek burası. <laughs> Evet.
O içinde orada bırakıyorum abi ben. Orada bırakıyorum.
Abi burada bırakacaksın abi. Tam şurada bırakacaksın abi.
Tamam o da abi.
<laughs> Evet.
Tamam abicim. Şimdi ne yapıyorum? Bir bak tutukları düşüreyim anne.
Evet göster.
Tutuk bak.
Çocuklar bakın Yavuz Efe nasıl çiziyor küçük E'yi.
Tutuklar bebekler neresiniz? Yaşın tas. Oradan düştü tetiniz tamam mı?
Ama sen çok aşağı indin şimdi aşkım ona.
Doğru bakın. Orada da yatabilirdi.
Heh. Evet yine oldu.
Orada da yatabilirsiniz. O bak orada yapmanızı istemiyorum zaten.
Evet. Sakın sakın öteki türlü yapmayın. Sakın sakın.
Bakın. Nerede tam tutmaya yaptı?
Tamam aşkım buraya yaz.
Bak çocuklar.
Boş.
O yüzden sen de bizim gibi olun, bizim yaşımız benim yaşıma değil de bak o yüzden sana ne söyledi biliyor musun? Orada istemiyorum dedi. O hiç olmadı bende.
Evet. Böyle, böyle olmuyor.
Orada o da o iyi demek yani. O da yaparım onu.
Evet.
Ama onda kötü.
Evet o kötü bu iyi. Doğru olanı buradaki.
Bak ve o da istemiyorlar. O da istemiyorlar.
Evet.
Bir de o da.
<laughs> Yerim ben seni. Hadi devam edelim.
Tamam mı? Hadi ben dersimi çalışayım.
Sen dersini çalış hadi bakalım. Seval Hanım onu kısar mısınız? Düz çizgilerden aşkım bak, hayır aşağı iniyorsun, onu silelim lütfen.
Orada mı?
Evet düz çizgilerinden devam edeceksin bebeğim.
Ne?
Sana çizgiler verilmiş, o çizgilerden gideceksin anneciğim. 3 tane çizgin var. O çizginin tam üstünden.
Oradan.
Evet. Sen kendini zorlaştırma, kolaylaştır.
Anne.
Anne.
Devam ediyoruz. Evet, Yavuz Efe Bey küçük E'ye devam ediyordu. Yavuz Efe Bey çok güzel ders çalışıyordu.
Anne olmuş mu o gibi?
Oluyor.
Olmuş.
Evet, Allah.
O daha düş olmamış mı?
Evet, hepsi çok güzel. Ama arkasına çok kuyruk bırakma. Çok kuyruklu E olmasın. Onu biraz sileriz.
Hı.
Evet, o kuyruğunu sileriz.
Dur sileyim ilk önce.
Onun haricinde her şey çok güzel.
Dur.
Hadi bakalım bunu. Evet, çok güzel. O çizgiden düz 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 gidiyorsun. Oradan evet düz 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 karşıya gidiyorsun. Evet, aşağıya iniyorsun. Oradan düz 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 <laughs> çizgiden gidiyorsun. Seni yerim ben ya.
Anne bana ondan almıyorsun hiç.
Sen ondan alırım he ben.
Hı.
Benim yakışıklım. Hadi devam edelim. Küçük E.
Oradan başlayacağız.
Küçük küçük E E.
Oradan mı? Anne.
Evet, başla.
Anne bana.
Tamam aşkım, alırım. Sever Hanım da hep sürekli bir şeyler işte isteme derdinde.
Aa.
Tamam aşkım. Ama hayır, abi ders çalışıyor şu anda.
Onda. Hı.
Evet. Düz çizgimizi çekiyoruz. Biraz eğri oldu ama olsun, hiç sıkıntı değil. Düzelecek o zamanla. Şimdiden böyle çok da hemen güzel yazmasını bekleyemeyiz.
Evet.
Ama gerçekten tek başına ve başarılı ve eve geldi.
İşte.
Ben hiç göstermedim. Hani ben buraya yapacaktım. Yok anne dedi. Ver, ver dedi, kalemi aldı elimden ve ilk şurayı çizdi. İlk bu E harfini yaptı. Sonra dedim anneciğim çok güzel, harika. Buradan başlayarak devam edebilirsin dedim ve devam da ediyor. Değil mi aşkım?
Hı hı. Oradan.
Aferin sana ya. Gel annem, ben çok gururlandırdın beni ya.
Ne?
Çok teşekkür ederim sana.
Biraz da üstte mi orada?
Hep başarılı ol hayatında inşallah.
Anne, zaten sinirimi de bir şey istedim.
He aşkım. <laughs>
En üstü Yavuz oldu. Yavuz'a topu verdim diyor.
Yerim ben seni. Hadi devam edelim aşkım.
Bitti.
Dersi kaynatmayalım lütfen.
Hı.
Evet.
Oradan tut aşağıda.
Düzden o çizgi, o altı sileriz. Evet, düz çizgisinden devam et. Tamam. Evet teyze hoşları, biz dersimizi böyle güzel sıkı sıkı çalışmaya devam edelim.
Şimdi bir tane kaldı.
2 sayfa daha ödevimiz var.
Bakalım. Evet.
Onları da göstereyim ben, sonra kapatalım.
Evet. Onu bitirinde
2 sayfa.
iki sayfayı
<laughs>
Bak iki sayfa bitirinde iki yedisinde size zaten düştü de.
Evet.
Çok düştü de.
Burada da böyle belirgin çizgilerle olan an işaretleri var. Sadece buraları kendisi yapacak. İşte burada da yine şu kadarını yazacak falan. Böyle. <laughs> Şimdi bir de burası var. Burada da E harfini yapacaklar. Bir de büyük E harfi. Küçük E, büyük E. Kolay. Burada da A, N, N, Nen, anne. Anadan sonra anneye geçiş yapacaklar inşallah. Ha, ne güzel anne ile kelimeleri öğretiyorlar. Bizim zamanımızda Ali ata bak, Ali topu tut. <laughs> Öyleydi. Ya. Çok güzel gerçekten. Şimdi kitaplar hem eğitici hem eğlenceli hem daha öğretici. Güzel. Evet, tüm çocuklarımıza başarılar diliyorum. Böyle.
İnşallah sizin de tuttuğunuz başarılı olabilir.